Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size felsefe anlatmayacağım. Biraz daha sohbet etmek istiyorum. Biraz daha içimi dökmek istiyorum size. Eğer ki felsefe öğrenmek istiyorsanız diğer videolarıma gidin lütfen. Onun dışında size bugün ayrımcılıkla ilgili konuşacağım. Irkçılıkla ilgili konuşacağım. Dışlamayla ilgili konuşacağım ve dahil edicilikle ilgili konuşacağım arkadaşlar. Eğer bu konulara merakınız varsa ve bu konulara dair felsefi olmayan ama bir düşünür tarafından düşünülmüş bazı kişisel görüşleri dinlemek istiyorsanız doğru adrestesiniz, doğru videodasınız. Zira bundan önce anlattıklarımın birçoğu aslında başkalarının görüşünü aktarmaktı. Varoluş İşçisi isimli video dışında hiçbir görüş bana ait değil. Yalnızca ben başkalarının görüşlerini size aktarıyorum. Sizi eğitmeye çalışıyorum aslında, bilgilendirmeye çalışıyorum. Varoluş İşçisi metni orijinal bir metindir. Benim kendi metnimdir. Aynı zamanda yayınlandı. Şurada kapağını bırakmış olayım. Aşağıya da açıklama kısmına da yazının linkini koyacağım. Yaklaşık on bin kelimelik bir metin. Felsefi olarak da doyuruculuğu olduğunu düşündüğüm bir metin. İlginizi çekerse hem benim felsefemi anlamak için hem de biraz varoluşçuluk, Heidegger ve Jean-Paul Sartre üzerinden ilerleyebildiğimiz, biraz da Karl Marx'ın da görüşlerinin olduğu, özellikle sömürüyle ilgili ciddi analizlerin olduğu bir metin arkadaşlar Varoluş İşçisi. Daha genel olarak Albert Camus'un uyumsuz karakterinin tam tersi gibi bir karakter aslında yaratmış oldum günün sonunda. Uyumsuz karakterine karşı bir karakter yaratma arzusuyla değil ama yarattığım karakter tam anlamıyla Albert Camus'un uyumsuz karakterinin karşısında kaldı arkadaşlar. Şimdi bugün biraz daha dertleşmek üzere konuşmak istiyorum size arkadaşlar. Biraz kişisel bir şeyler anlatacağım. Biraz şu anda popüler olan ırkçılık ve ayrıştırıcılıkla ilgili konuşmak istiyorum. Ülkemizde maalesef ekonomik aşağılanma, göçmen problemi sonucunda yoksullaşan insanlar, artan kadın cinayetleri, yolsuzluklar, depremlerde yok olan şehirler, bir deprem beklentisinden duyulan kaygı, iş kazaları, açlıktan ve yoksulluktan kendisini ve ailesini üzerine benzin dökerek ateşe veren insanlar, Suriye'deki karışıklığa Türkiye ordusunun müdahalesi, Kürtlerin durumu, P K K'nın durumu gibi birçok olayda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, özellikle gençliğinin ellerinden alındığını düşünen iki bin yirmi beş yılında on beş ile yirmi beş yaş arasında olan gençler oldukça öfkeli ve nereye savrulacaklarını bilmez haldeler. Bu savruluşlar oldukça tehlikeli. Çünkü daha önce bu insanlar cahil, bu insanlar aptal, bunlar okumamış, bunlardan hiçbir şey olmaz diye aşağıladığımız herkesin günün sonunda aslında pek de aptal olmadığı, çok ince örülmüş örümcek ağları üzerinde yürüdüğünü, Biz fark edememişiz ve oturduğumuz sıcak koltuktan hiçbir şekilde muhalefet etme gereği dahi duymamışız. Zira onları küçümsemişiz. Yıllar önce Boğaziçi Üniversitesi, üniversiteye başörtülü kadınların da girmesi için eylem düzenlemişti. Ve aslında böylesi bir gelişme, başörtülü insanların üniversiteye girmesi de Türkiye için önemli bir ilerleme olmuştu. Zira hiçbir insanın ayrımcılığa uğramaması gerekiyor. Bizim bu son dönemlerde özellikle yüz sene öncesinin Almanya'sını da göz önünde bulundurursanız, Nazizme ve faşizme ilerleyen Almanya, Birinci Dünya Savaşı sonrasında akıl almaz bir enflasyonla ekonomisinin çöküşüne şahit olmuştu. Ve Alman ulusu, Alman ırkı kendini olağanca aşağılanmış hissetmişti. Ve bu süreç içerisinde yaklaşık on küsür yıl içerisinde Nazizm ve faşizm zehri Almanya'dan önce etrafındaki ülkelere ve daha sonrasında da Avrupa'nın tamamına ve neredeyse nükleer silah icat etselerdi de dünyanın tamamına tehdit ve yıkım getirecek bir politikaya dönüşmüştü. Şu anda çok benzer unsurlar Türkiye Cumhuriyeti'nde de gerçekleşiyor. Kendini Türk ırkını yüceltmek ile görevli zanneden ve bunu yaparken de Atatürk'ün adını kullanan faşist, ırkçı ve insanlar arasında nefret unsuru oluşturacak söylemleriyle gençleri birbirine düşüren bazı politikacılar şu anda Türkiye gündemini oldukça meşgul ediyor. Arkadaşlar, ırkçılık öncelikle insani, vicdani değerler bazında yanlıştır. Daha sonrasında İslam alemine göre de yanlış. Kendinizi Müslüman bir milliyetçi ilan edemezsiniz. Zira ya Kur'an'a ters gidersiniz ya da milliyetçiliğe. İkisinden birini seçmek zorundasınız. Ve sekülerlik de dinsizlik demek değildir arkadaşlar. Seküler milliyetçilik diye bir safsata çıkardılar. Seküler milliyetçilik dinsiz milliyetçilik değildir arkadaşlar. Sekülerizm dinin devlet işlerinden ayrılması ve insanların hangi dini istiyorsa onu seçmesi üzerinden şekillenir. Yani devlet bir baskı mekanizmasıyla tüm yurttaşların aynı dine mensup olmasını baskılamaz. İşte buna sekülerizm denir. Laiklik buna denir. Seküler milliyetçilik dendiği zaman ateist milliyetçilik algılanıyor. Eğer ateist, tanrısız milliyetçilik üzerinden yürünmek isteniyorsa bu ismin seçilmesi daha doğru olabilir. Zira seküler milliyetçilik Atatürk'ün ideolojisiymiş gibi gösterilmeye çalışıyor ve Atatürk'ün ismi düpedüz karalanıyor. Eğer bir kişi kendine Müslüman diyorsa milliyetçi olamaz. Eğer hem Müslüman hem milliyetçi olduğunu iddia ediyorsa bizzat Kur'an'a karşı gelmektedir. Zira Arap'ın Arap olmayandan, siyahın beyazdan Kadının erkekten tek üstünlüğü takvadadır der. Yani takva, iman etme, ibadet etme üzerinden bir üstünlük söz konusudur İslam'da. Ancak asla doğduğu memleketten dolayı değil. Müslüman olan biri milliyetçi olamaz. Zira milliyetçilik günün sonunda ırkçılığa ilerliyor. Milliyetçilik vatanını, memleketini sevmek üzerinden ilerlemiyor arkadaşlar. İlerliyorsa bile teoride bu bu şekilde ilerliyor. Ancak uygulaması asla böyle bir karşılık bulmuyor. Milliyetçilik doğrudan ırkçılığa gidiyor. Kürtlerin aşağılanmasına ve Suriyelilerin aşağılanmasına gidiyor. Ancak ırkçılık uzlaşmaz bir ideolojidir. Zira Türk ırkına mensup biri Türk ırkını üstün sayarken Alman olan birisi Alman ırkını üstün sayıyor. Yani iki ülkenin milliyetçileri hiçbir zaman uzlaşamayacak arkadaşlar. Ve böylesi çatışkı yaratacak, dışlayıcı ve birilerini ezmek üzerine kurulu bir ideolojiyi kabul etmememiz gerekiyor. Almanya'da Avrupa'nın göbeğinde olmaz demeyin. Avrupa'nın göbeğinde faşizm yükseldi ve herkesi yok etmeye kadar ilerlediler. Böyle bir öfke birikti insanların içinde. Eğer arkadaşlar yoksulluktan muzdaripseniz ve enflasyondan dolayı onurunuzun kırıldığını düşünüyorsanız sola kaymanız gerekiyor. Sola. Ekonomik olarak fakirleştiğinizde gücü tekelleştiren, parayı elinde tutan para babalarından hesap sormamız gerekiyor. İyice ırkçılaşıp günah olmayan Suriyeli'den değil. Bakın tabii ki de sekiz milyon insanı bir ülkeye yığarsanız bir anda ya da çok kısa bir sürede orada muhakkak dengesizlikler yaşanacaktır. Ancak bu dengesizliğin sebebi Suriyeliler değil, Suriyelilerin buraya düzensizce girmesine müsaade edenlerdi. Eğer ki bu kadar güçlüysek gücümüzü, nefretimizi doğru yere yönlendirmemiz gerekiyor. Kimse çalınan yüz yirmi sekiz milyar doları konuşmamış ve bütün ekonomik krizin Suriyelilerin üzerinde kalmasına müsaade etmişse siz bir ırkçısınız arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kadar güçsüz bir devlet mi ki ekonomisi savaşta evi bombalanıp yıkılmış insanları misafir etti diye böyle çalkantılı bir hale gelecek? Bunun sonucu sizce de yıllardır süren neoliberal, kapitalist, vahşi kapitalist propaganda ve buna uygun olarak rantçılık, vergi kaçakçılığı, yozlaşma değil midir? Gerçekten bunun sebebi son on yılda ülkemize gelen Suriyeliler mi? Yoksa devletimizin başındaki insanların uyguladığı ekonomi paketleri mi? Açıkladığı faiz oranlarıyla ve ülke içerisinde yarattıkları destabilizasyonla dış yatırımcıları kaçırmaları mı?
Şimdi tabii ki diyorum, tekrar söylüyorum. Bunca Suriyelinin buraya gelmesi tabii ki de ekonomik olarak bir dengesizlik yaratır. Ama bu kadar savrulmamızın sebebi onlar değil. Onlar pekala bir etkide bulunmuştur. Ancak bu kadar savrulmamızın bütün sorumluluğu onlara kesilemez. Üstelik Suriyelilerin resmi suç oranları oldukça düşük. Sakın ha onlar kayıtlı değil demeyin. Birçoğunun Türkiye vatandaşlığı var. Hepsi kayıt altında ve Suriye uyruklu insanların suç oranları oldukça düşük. Bu düşük suç oranlarına rağmen hala insanlar o ırkçı bakış açılarından kurtulmuş değiller. Hala insanlar bir Suriyeli bir suç işlediği zaman başka şehirde alakasız bir Suriyelinin camına tuğla atıp evini düpedüz yakma hevesiyle yanıp tutuşuyor. Bunun bir aptallık olduğunu açık ve seçik bir şekilde söylüyorum. Bayburt'ta suç işleyen bir Suriyelinin Adana'da suç işleyen bir Suriyeliyle hiçbir bağlantısı yok ve Bayburt'ta bir suç işlendi diye eğer Adana'da bir Suriyelinin evine zarar geliyorsa siz faşistsiniz ve bu bir pogrom girişimidir. Dünyanın hiçbir yerinde böylesi bir olay kabul edilemez. Almanya'da milyonlarca Türk yaşıyor ve hiçbir Alman böylesi bir girişimde bulunmuyor. Orada yükselen faşizmin önüne hemen geçiliyor. Türkiye'de yükselen faşizmin önüne geçilmiyor. Türkiye'de geçen yaz Can Atalay'ı, seçilmiş bir milletvekilini serbest bırakmak üzerine belli çalışmalar yürütüldü. Can Atalay serbest bırakılmadı. Yapmayın dedik. Bu bir hukuksuzluk. Yarın sıra size gelir dedik. Hiç kimseden ses çıkmadı. Sonrasında sıra Ümit Özdağ'a geldi. Evet. Önce bir sosyaliste, şimdi bir faşiste. Sırayla herkese gelecek. Bu hukuksuzluğu daha en başındayken durdurmamız gerekiyordu. Ne oldu? Irkçı bir tavırla, dışlayıcı bir tavırla birilerini dışladık. Kenarda bıraktık, güçsüz ve zayıf bıraktık, dışladık. Onları kabul etmedik aramıza. Sonra sıra peş peşe peş peşe hepimize geldi. Ümit Özdağ'la aynı günde kırka yakın Ezilenlerin Sosyalist Partisi üyesi de içeri alındı. Ona da ses çıkardık mı? Eğer demokratsak, eğer hukuk üstünlüğüne inanıyorsak o insanlara da, kırk tane insana da ses çıkarmalıydık. Eğer çıkarmadıysak biz ikiyüzlü, taraflı, belki de faşistizdir. Zira bu ülkede sosyalistlere haksızlık yapılıyorken ses çıkarmayıp bir faşiste haksızlık yapıldığında ses çıkarıyorsanız siz de faşist ideolojinin peşine gidiyor, belki de ırkçısınızdır. Irkçılık güzel bir şey değil arkadaşlar. Irkçılık övünecek bir şey değil. Eğer ırkçıysanız şu an videoyu kapatabilirsiniz. Çünkü Türk olmayan birinden felsefe öğreniyorsunuz. Eğer ırkçıysanız Türk olmayan birinden felsefe öğrenmek üstün ırk olarak Türklüğünüzü aşağılayacaktır. Ben Türk değilim. Ben bu memleketin sevdalısıyım ama. Ben Londra'da şu an kazandığım paranın neredeyse dört katını kazanıp şehrin merkezinde onun üzerine bir de binlerce pound senelik para kenara atabiliyordum. Ve Türkiye'ye defalarca gelip gitmeme, yüksek oranda lüks içinde para harcamama rağmen Londra'daki hayatımı bırakıp Türkiye'ye geri döndüm. Çünkü ben memleketimi seviyorum.
Ama ben Türk ırkının üstün ırk olduğuna inanmıyorum. Eğer sen benden üstün olduğuna inanıyorsan gel bakalım hodri meydan ispatla. Aynısını Diamond Tema'ya yaptınız. Diamond Tema Müslüman değil diye, Arnavut diye aynısını Diamond Tema'ya yaptınız. Aynısını benim kuzenime yaptı. Kendisi milli takım kaptanı. Milli takımda Türkiye'ye kattığı değeri sizin o götünüzü hareket ettirmediğiniz sıcak koltuğunuzdaki ve utanmadan bir de birilerini aşağılamak için ırkçılık yapıp nefret söylemlerinizi aktardığınız o Twitter'da klavye delikanlılığı yaptığınız o saçmalıklardan çok daha büyük değer üretiyor. Ama Moldovalı olduğu için, o da benim gibi Moldovalı olduğu için Suriyelilerle birlikte siz de gideceksiniz şeklinde ırkçılığa ve dışlanmaya maruz kalmıştı. Zeytinburnu'nda büyüdüm ben. on altı sene Zeytinburnu'nda yaşadım. Bana hani diyorsunuz ya halktan çok kopuksun diye. Ben halkın içinden çıktım. İstanbul'un belki de en yaşanmayacak semtlerinden birinde, en varoşlarından birinden geliyorum. Halktan kopuk diyorsunuz bana. Çok yanılıyorsun dostum. Sen dijital ekrana bakmaktan gözlerinin altı mosmor olmuş. Sen gerçeği o dijital ekran zannediyorsun. Ama ben halkın içinden geliyorum. Liseye geçene kadar annemin ana dili olan Rusçanın evde konuşulmasından utanç duyuyordum. Annemin bir Rus kadını olmasından utanç duyuyordum. Bunun iki sebebi vardı. Öncelikle Türkiye'deki neredeyse tüm erkekler mizojinist ve neredeyse herkes ırkçı. Rus kadınlarının fahişe olarak görülmesi ve tüm Rus kadınlarına Natasha diye hitap edilmesi bir ırkçılıktır. Ve ben bu yüzden liseye geçene kadar Rusça konuşulmasını yasaklamıştım. Çünkü bu benim için bir utanç kaynağıydı. Şu anda ilerlettiğim Rusçamla bir üçüncü dil konuşuyorum ve kültürümü sonuna kadar savunuyorum. Ve bundan hiç utanmıyorum. Benim kültürümü benden söküp almaya çalışan ırkçılar ve faşistler utanabilir. Ancak ben doğduğum aileden dolayı, konuşulan dillerden dolayı bir utanç duymuyorum. Benim iki kahramanım ve iki politik liderim var. Birincisi Vladimir İliç Lenin, ikincisi Mustafa Kemal Atatürk. Eğer bunu beğenmiyorsanız gidebilirsiniz. Size ihtiyacım olduğunu pek düşünmüyorum. Zaten ben ne yapsam sizin merceğiniz altında sizin gibi gavurları bu ülkede beslememek gerekiyordu diyeceksiniz. Annem de babam da göçmen. Babam da Yugoslavya göçmeni. Birisi Sovyetler Birliği'nden, birisi Yugoslavya'dan. İki sosyalist devletten doğmuş bir insanım ben. Sizin faşizminiz, sizin ırkçılığınız bana sökmez. Zira ben doğduğum topraklar olan İstanbul'dan da memnunum ve kendime gönül rahatlığıyla İstanbullu diyebiliyorum. Ve bu şehrin bir karış toprağına zarar gelirse siz o milliyetçilik naraları atan, Twitter'da klavye delikanlı yapan herkesten daha önde de mücadelemi veririm. Hodri meydan diyorum. Tüm ırkçı arkadaşlarınıza bunu gönderebilirsiniz. Eğer kendileri üstün Türk milliyetçisi ise, Türk ırkçısıysa buyursun gelsin bir Moldovalıyla, bir Yugoslav göçmeniyle buyursun gelsin hodri meydan diyorum. Doğduğunuz topraklardan, ait olduğunuz ırktan başka Övünecek hiçbir şeyiniz yoksa aşağılık psikolojisiyle kendinizi üstün zannetmektense gerçekten bir memleket sevdalısı gibi memleketinize fayda sağlayacak, memleketinizde yaşayan insanlara, komşularınıza, bu memleketi paylaşan halklara ortak bir şekilde fayda sağlayacak bir değer üretmek sizin amacınız olmalıdır diye düşünüyorum. Zira Suriye'de evi bombalanıyor diye oradan kaçıp Türkiye'ye sığınan bir sığınmacının üzerine gitmekle Türk milliyetçisi, en milliyetçi, en Türksiz olmayacaksınız. Zira ben sizin yükselen enflasyon yüzünden Türkiye'yi terk etmek istediğinizi biliyorum. Yani siz enflasyon yükseldi diye o bayıldığınız vatanınızı terk etmeyi göze almışken Suriye'den buraya gelen insanın evi bombalanmıştı. Aynı kefede bile olmayacak iki tavırdan bahsediyoruz. Gerçek vatanseverler bu ülke halkları için, insanlar için bir şey yaparken sözde vatanseverler, ırkçılar ve bu ırkçılığını Atatürkçülük maskesi altına saklamaya çalışanlar, Türk'üm, Türkçüyüm, Atatürkçüyüm deyip de Atatürk'ün ismini karalayanlar gerçekten bu vatanın sevdalısı olsaydı, iki eli kanda dahi olsa bu vatan için bir şey üretmek isterdi. Ben Londra'daki güzel hayatımı ve kariyerimi bırakıp İstanbul'a tam da bu sebeple döndüm. Hepinizi memleket sevdalısı olmaya davet ediyorum. Birlikte kardeşçe savaşları, dövüşleri, kavgaları, nefretleri, ayrımcılığı, dışlamaları bitirmiş bir şekilde hep birlikte mutlu ve huzurlu kardeşçe yaşayabileceğimiz bir Türkiye umuduyla hepinizi selamlıyorum. Umarım söylediklerim içinizde bir şeyler canlandırmıştır. Umarım söylediklerim sizi rahatsız etmiştir. Görüşmek üzere.